Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Son günlerde sizlerden belki de en çok aldığım soru, karşıma neden hep aynı adamlar çıkıyor? <laughs> Karşıma neden düzgün insan çıkmıyor? Hep aynı adamlar çıkıyor. Bak bu soru geliyor. Adile Sor'dan geliyor, Instagram'dan geliyor, YouTube'dan geliyor, geliyor. Her kanaldan bu soru. Neden hep aynı adamlar çıkıyor Adil Bey? Niye hiç düzgün adam yok? Benim karşıma çıkmıyor bunlar. Hep aynı tip sırtlanlar. Hep aynı tip çakallar, bilmem ne, şu bu. Düzgün adamlar nerede? Alfalar nerede? Bu soru artık gelenekselleşmiş bir soru. Net bir soru ya. Hep bu var. Yanıtlamak istiyorum bugün. Bu videoda yanıtlamak istiyorum. Çünkü bu yanılgıdan, aslında bu ifadede bir yanılgı var. Bu yanılgıdan sizi kurtarmak istiyorum ben. Çünkü bu bir yanılgı, bu bir illüzyon. Çalıştığım vakalarda birebir ilişki koçu olarak yaptığım seanslarda şunu gördüm. Birçok kadın bu ifadeye kendisini inandırmış. Karşıma hep aynı adamlar çıkıyor, aynı tip. Mesela şiddete meyilli. Mesela yalancı, mesela cimri, mesela sırtlan. Hep aynı adamlar çıkıyor. Burada bir gariplik olmalı Adil Bey. Bu normal değil. Basit bir soruyla başlayalım. Diyelim ki karşınıza hep aynı insanlar çıkıyor. Ve onlarla bir ilişki yaşıyorsunuz. Yani bir işte ne bileyim bir deneme, bir flört. Soru şu. Bunu neden yapıyorsunuz? Ya baktınız ki daha öncekilerle aynı tip bir adam karşınıza çıktı. Daha önce verim alamadığınız, o kötü davranan, o kaba davranan, o işte size göre olmayan, uyumlu olmayan adam tipi benzeri bir tip çıktı. Niye ona şans veriyorsunuz? Çünkü size bir haberim var bu videoda. Birçok kadın vermiyor. <laughs> Birçok kadın daha önce yaşadığı deneyimlere benzer bir kişi bile karşısına çıksa hemen onu iade ediyor. <laughs> Geldiği yere iade ediyor direkt olarak. Diyor ki hayır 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 ben aynı şeyleri yaşamayacağım. Bu adam bana daha önce yaşadığım olayları anımsatıyor. Onu resmen aklıma getiriyor. O deneyimleri, o travmaları ve ben bu adama şans vermeyeceğim. Çünkü davranışları birebir aynı. Daha önce yaşadıklarımla aynı. Dolayısıyla bu direkt baştan kesiliyor. Bu deneyime izin vermiyorlar bir daha aynı şeyleri yaşamaya. Doğrusu da bu. Doğru yol budur. Şöyle anlatayım. <clears throat> Herhangi bir arama platformunda, işte Google'da, işte efendim ya da başka bir platformda bir şeyler aradığınız zaman, bir konu başlığını aradığınız zaman bir süre sonra bakarsınız aynı tip veya benzer konular karşınıza çıkar. Veya Facebook'ta ilgi alanlarınızı ortaya koyduğunuz zaman, işte bir şeylerde sizin ilgi alanlarınızı database, sistem belirlediği zaman başka konularda karşınıza ona benzer reklamlar çıkartır. Ona benzer konular çıkartır. Çünkü artık sizin neden hoşlandığınızı, neleri internette arattığınızı bilir ve ona göre size önerilerde bulunur sürekli. Bunu yaşıyorsunuz. İnternette surf yapanlar bunu biliyor.
Bunu nasıl yapar? İlk önce sizi analiz eder. İlk önce sizin nelerden hoşlandığınızı, neleri seçtiğinizi, ne konularda alışveriş yaptığınızı bilir ve benzerlerini sürekli size verir ki ilgi alanlarınızı anladığı için artık sizin nasıl bir yönlendirme içinde olduğunuzu bilir. Hayat da böyle. Aslında bu sistemler, bütün bu elektronik sistem hayattan feyiz alınarak yapılmıştır. Hayat da şöyledir, algımız yani. Algımız, beynimiz şöyle çalışır. Sizin tercihlerinizi bilir. Mesela daha önce hep e, işte pısırık, sizin lafınızdan çıkmayan, <laughs> her dediğinizi yapan adamlarla birlikte oldunuz diyelim ki. Ya bazı kadınlar böyle adamları seviyor. Bazı kadınlar. Ya benim lafımdan çıkmasın, ben yönlendireyim. Aynı zamanda anaç sevgim var. Ben o adama bir anne gibi de sevgi veririm. Onu kollarım. Onu sahiplenirim. O böyle benim hem böyle sevgilim gibi olsun hem de böyle koruduğum bir adam gibi olsun falan. Böyle kadınlar var. Ben seans yapıyorum. Dolayısıyla algınız bunu fark ediyor. Sizin tercihlerinizi fark ediyor. Karşınıza hep aynı adamlar çıkıyor. Allah Allah. Tesadüf mü? <laughs> Aslında aynı adamlar çıkmıyor. Siz onları görüyorsunuz. Algınız sadece size onları gösteriyor. O tip davranmayan, o tip pısırık ya da o tip işte böyle pasif, o tip böyle işte tam o maskülen enerjiye sahip olmayan, anlatabiliyor muyum? Adamları gösteriyor size algınız. Ama maskülen enerjide bir adamı gördüğünüz an direkt kafanızı çeviriyorsunuz. Çünkü size göre değil. Algınız diyor ki bu sana göre değil diyor. Direkt içeriden sana fısıldıyor. Bu sana göre değil çünkü sen daha önce böyle tipler seçmedin. Sen bunları seçtin. Sen bunun benzerine git. Algımız bizi yaşadığımız birçok süreçte yanıltır. Çünkü aslında belki biz bir yön değişikliği yapmak istesek bile, hani farklı bir yöne gitmek istesek bile algı der ki hayır buraya git. Çünkü sen hep bunu yapıyorsun, devam et. Buradaki yol nedir? Yön değişikliğini artık net bir şekilde ortaya koymaktır. Yani daha önce hep aynı şeyleri size yaşatan adamların benzeri çıktığında direkt hayır demektir. Hayır, hayır, hayır aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Bu adama bir şans vermeyeceğim. Ya bir kahve bile içmemeniz lazım onunla. Çünkü o içilen kahve daha sonra ilişkiye gidiyor. <laughs> Hiçbir şey yani. Hiçbir şans vermeyeceksiniz. Ama daha önce size o travmaları yaşatan, o zorlukları yaşatan bir insanın tersi bir tip. Yani hiç benzeri olmayan bir tip. Belki size de antipatik gelen. Çünkü bunu biraz açalım. Bizim alışkanlıklarımıza yönelmeyen, bizim alışkanlıklarımıza hitap etmeyen insanlar bize antipatik gelir. <laughs> İnsan beyni bu kadar aldatıcı bir şey. Yani bizim alışık olmadığımız, bizim normalde yaşadığımız standartlara uymayan, bizim normalde kanıksadığımız, alıştığımız yaşam tarzının içinde olmayan herkes bize antipatik gelir. Deriz ki ya bir dakika ya nasıl bir şey? Antipatinin içinde aslında o uyumsuzluk vardır. Çünkü bizim normal hayatımızla uyumlu değil. Çünkü alışkın değiliz. Hep aynı tip insanlar var çevremizde. Farklı bir tip insan var. Burada o bize antipatik geliyor. Çünkü bizim genel alıştığımız tipleme içinde değil. Bu. Antipatik gelse bile ona bir şans vermeniz lazım. O farklı olana.
Bunu yaptığınız zaman algınız şunu diyecek. Bir bilgisayar sistemi gibi düşünün. Diyecek ki bir dakika ya, değişiklik mi var? Genelde bu tip adamları tercih etmezdi. <laughs> Burada bir farklılık var. Bu ilk darbe. Yani algınıza ilk olarak müdahale ediyorsunuz. Diyorsunuz ki bir dakika, ben değişiyorum, ben farklılaşıyorum. Benim özel hayatımdaki artık seçimlerim farklı. Önemli bir şey bu. Fakat algınız yine de emin değil. Çünkü ilk defa farklı bir yöne gittiniz. İlk defa. Ve size yine o diğer, daha önce karşınıza çıkan tipleri göstermeye devam ediyor. Yani çevrenizde bir sürü insan var aslında ama onu gösteriyor sürekli. Bak bu, bu, bu. Ve bu sefer siz diyorsunuz ki bir kez daha deniyor sizi. Yine böyle bir adam yolluyor. Karşınıza böyle birisi çıktığında sizi sinyal yakıyor. Bak bu, bu senin tercihin bu işte burada. Oraya bakma, buraya bak falan. Algı böyle ısrar eder. Beynimiz bizi aldatır birçok zaman. İllüzyon var. Ama siz burada artık final hamlesini yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki hayır hayır. Hiç bana onları gösterme. Ben öyle bir insana şans vermeyeceğim. Bir kahve falan da içemem. Benim tarzım değişti artık. Ben bana değer veren, bana düzgün davranan, uğraşmak zorunda olmadığım. Çünkü birçok kadın uğraşıyor sürekli. Uğraşıyor, uğraşıyor, uğraşıyor. Sonra diyor ki bu adamlar karşıma çıkıyor. Hayır, sen uğraşıyorsun. Sen uğraşıyorsun. Uğraşmasan çıkmayacak. Yani niye uğraşıyorsun? Senin işin mi bu? Annesi misin onun? Niye uğraşıyorsun? Uğraşma. Algınıza diyorsunuz ki uğraşmayacağım artık hiçbir şeyle. Ben hazır, hazır ürün. <laughs> Ya ben yeşil elma istemiyorum, kırmızı. Direkt böyle hazır, kütür kütür böyle sulu elma istiyorum. Bununla uğraşıyorum, bu ekşi elma. Hep sıkıntı, hep problem, hep böyle yıllarımı veriyorum, karşılığı yok falan. Ben böyle hazır ürün istiyorum diyorsun. Algın artık diyor ki abi bir dakika. Gösteriyorum, hiç onları tercih etmiyor. Demek ki değişti bu kız. <laughs> İkna oluyor. Sistem bu. Aa evet. O zaman bir dakika bu tarafa doğru bakıyor artık. Ve ona benzer. Artık o yeni gittiğiniz yöndeki tip modellemeleri karşınıza çıkartıyor. Ne yaptınız? Hayatınızın gidişatını değiştirdiniz. Ne değilmiş? O kadar zor değilmiş. Birçok insan bunu yapamıyor. Çünkü hep aynı alıştığı tip. Peki bunun altyapısında ne var? Biraz daha derine inelim. Baktığım zaman hep aynı tip adamlar karşıma çıkıyor diyen kadınların bu adamları bana detaylı olarak yazmalarını istedim. Özelliklerini. Davranış özellikleri, cimrilik, kabalık, şiddete meyillilik, maçoluk ya da başka bir şey. Neyse. Ortak özellikleriyle bir liste yaparız. Yani diyelim ki dört beş kişi var. Bunların ortak özellikleri nelerdir yani? Hepsinde olan beş altı madde. Ve sonra danışanıma şunu sorarım. Babanızı anlatabilir misiniz biraz? Babanızı anlatın. Ve babasının özellikleriyle o adamların ortak özellikleri her zaman için uyuşur. Her zaman için. Babadan çocukken alınamamış bir sevgi, babadan çocukken alınamamış bir ilgi, babayla doğru kurulamamış bir iletişim, o adamlarla da aynı sorunlar birebir vardır. Hiç şaşmaz. Aynı sorunlar vardır. Hocam bunun çözümü ne? Terapi. Uzman bir terapiste gitmeniz, uzman bir psikolog, gerekirse psikiyatrist, bunlara başvurup bunun altyapısını, bunun terapisini almanız lazım. Bu tedavi edilebilir. Orada uzmanlar çalışır üzerinde. Ben ilişki koçuyum. Ben psikolog değilim.
Ancak bunu keşfetmek, bununla yüzleşmek çok önemli. Ya bu sizin hayatınızı değiştiren bir an. Siz bu adamları seçiyorsunuz. Aslında bu adamların davranışları babanıza benziyor ve babayla küçüklükte yaşanmış travmalar var. O travmaları çözmek için benzer modelleri alıp alamadığınız o sevgiyi oradan almaya çalışıyorsunuz. Alamadığınız o ilgiyi oradan. Çünkü benzer. Aslında babaya benziyor. Aslında belki de onu baktığınızda onu sevgili gibi değil de hani o çocukluktaki baba travması, oraya gidiyorsunuz her defasında. Psikoloji çok derin bir konu. Şimdi bu mevzular çözülebilir uzman terapiste başvurarak. O ayrı bir konu. O bizim konumuz değil. Ama ana konu şu. Bundan çıkabilirsiniz. Ya bu müthiş bir şey. Bundan çıkabilirsiniz. Bunu değiştirebilirsiniz. Buna ömür boyu katlanmak zorunda değilsiniz bu travmaya. Yani ben hep aynı insanlarla karşılaşıyorum masalını bir geçin. Böyle bir şey yok. Bu bir masal. Ben hep aynı insanlarla uğraşmak zorunda mıyım? Hayır. O insanlara şans vermediğin anda, daha geldikleri anda onları böyle bir engellediğinde direkt olarak bunu aşıyorsun zaten. Çünkü diyorsun ki algına, hayır ben artık bu modellemeleri istemiyorum. Bu benzer tipleri istemiyorum. Hep şuradan bakarım olaya. Aynı insanlar karşına çıkıyor da sen niye şans veriyorsun? Ya onlar çıkabilir. Ama sen niye şans veriyorsun? Ya niye onları tekrar değerlendirmeye alıyorsun? Çünkü aynı modeller daha önce geçmişte seni üzmüş. Aynı modeller daha önce senin başını ağrıtmış geçmişte. Dolayısıyla sen şans verince onlar zaten bir kıymet elde ediyor senin hayatında. Çünkü sen kapıyı açıyorsun, içeri giriyorlar. Baktın ki aynı model, direkt uzaklaştır. Baktın ki aynı model, uzaklaştır. Bir süre sonra gelmeyecek artık. Çünkü hayat şunu görecek. Diyecek ki ya bu kız artık o tip modellerle ilgilenmiyor. Demek ki başka kafasında başka bir ilişki tipi var. Başka bir insan tipi var. Yani ideal ilişki tanımı değişmiş bu kadının. Bu önemli bir şey. Bunun arkasında durmanız lazım. Bir ikinci konu. Birçok insan geçmişteki ilişkisini unutamıyor. Saplantı. Unutamıyor. Yani karşısına daha düzgün, daha doğru insanlar çıkıyor ama hala aklı altı ay önce ayrıldığı, bir yıl önce ayrıldığı adamda. Hala aklı orada. Bu sefer aslında kendisini mutlu edecek adam çıkmış. Adama bir şans vermiyor. Sürekli o çocukla kıyaslıyor. Ya ikisi farklı insan. <laughs> Hani bir laf var ya, elmalarla armutları kıyaslamayın. Ya bu kişi başka bir insan. Bu bambaşka bir insanda. Onun duygusunu ondan bekleme. Her insanla aynı duygu elde edilemez. Bunu anlattım. Parmak izi gibidir duygular. Yani bir insanın size yarattığı duyguyu, o heyecanı, o tutkuyu bir başka insanla yaşayamazsın. Belki daha iyisi de olabilir. Ama farklı ya, parmak izi gibi. O insanın sana yaşattığı duygu onunla ilgili, onun parmak izi. Her insanın parmak izi farklı. Dünyada eşdeğer bir parmak izi yok. Mümkün değil. O kadar özel yaratılmışız yani. Allah'ın mükemmel mucizelerinden bir tanesi. Dolayısıyla o insanı geçmiştekiyle kıyaslama. Böyle bir şey yok. O insanı şununla bununla kıyaslama. O bambaşka bir insan. Belki sana başka duygular verecek, belki mutlu edecek, belki başka heyecanlar yaşatacak ama başka. Yani kıyas yanlış bir şey. Yanlış yerden yaklaşıyorlar olaya. Ya hocam güzel bir ilişkim var. Böyle başlar genelde cümle. Seansta böyledir bak. Harika da gidiyor.
Ama ben bir sene önceki erkek arkadaşımı özledim. <laughs> Bak böyle girerler. Bir sene önceki erkek arkadaşım hala aklımda. Bambaşkaydı ya falan. Neden onu arıyorsun hala? O geçmişte kaldı. Ayrıldın. Her şey mükemmel olsaydı ayrılmazdın. Her şey hayat için, yani uyum olsaydı aranızda, gerçekten senin düşündüğün kadar mükemmel bir şey olsaydı ayrılmaz. Devam ediyordu şu an ilişki. Bir sebeple bitmiş. Hiçbir zaman tesadüf yoktur. Bitmesi gerektiği için bitmiş. Belki de senin için doğru bir yol değildi yani. Belki sana bir sinyal veriliyor. Bir dakika, bir dakika, o senin için iyi bir ilişki değil. Bir saniye. Belki bir sinyal veriliyor. Belki spiritüel bir konu. Belki hayatında ondan ayrılmak en büyük kazanç. Sen bunu göremiyorsun o anda. Bütün bunlar aslında kabullenme ile ilgili, tekamülle ilgili, yani biraz farkındalıkla ilgili konular muazzam derecede. Geçmişte kalmamak, geçmişe saplantılı olmamak, geçmişten kurtulmak, hayatta yeni bir sayfa açabilme cesareti. Elbette bir ilişki için mücadele edilir, uğraşırsın, elinden geleni yaparsın, emek verirsin ama olmuyorsa da hayatında önüne bakarsın, yani geleceğe bakarsın. Hemen bir ilişki yaşamak zorunda değilsin. Nadasa bırakırsın kendini. Hani çiftçiler toprağı nadasa bırakıyor ya, birkaç ay. Hiç kimse de çıkmaz. Sonra bir insan çıkar karşına, sana bir heyecan yaşatır falan falan falan. Hikaye böyle devam eder. Film oradan akar gider yani. Senin hayatın sana o sahneyi hazırlar. Gitmen gereken yön seni bekliyor. Sen hazır olduğunda hayat sana gelecek. Bir şey daha söylemek istiyorum. Bu videoda önemli bir konu var. Senin kendini beğendirmeye çalıştığın her insan senin sahibin. Senin kendini sempatik göstermeye çalıştığın, beni sevsin, beni sevsin diye uğraştığın her insan senin sahibin. Hiç buna gerek yok. Kendin ol. Yeryüzüne gelme asıl amacımız kendimiz olmak. Şöyle düşünün. Van Gogh, dünya tarihinin en büyük ressamlarından. Adam hayatında bir kuruş para kazanamamış. Tek bir tablosu satılmamış yani. Bugün dünyada efsane işte. Yüz milyonlarca dolara tabloları satılıyor falan filan. Van Gogh'un haberi yok. Adam göçüp gitti. Ana konu şu. Van Gogh, kardeşi bir finansçı olduğu için Theo, hayatta iletişim kurduğu tek insan. Mektuplaşıyorlar falan. Geri kalan toplum zaten Van Gogh'a o dönem deli diyor. Yani kardeş dışında kimse onu zaten normal bir insan olarak görmüyor. Theo bir finansçı. Van Gogh'un kardeşi. Rahatlıkla onu da bu piyasaya sokabilir. Yani Van Gogh da bir finans işi yapar o dönem. İşte Hollanda'da para kazanır, rahat bir hayat yaşar. Uğraşmaz böyle tablo mablo sanatla. Ama öyle yapmıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü ruhani olarak adam şu farkındalıkta, ben kendimi gerçekleştirmeliyim. Belki deli diyecekler, belki toplumdan dışlanacağım, belki muazzam derecede fakir bir hayat yaşayacağım, yokluktan öleceğim, otuz dokuz yaşında göçüp gideceğim. Ama ben kendimi gerçekleştirmeliyim. Yani hayata gelme amacım bu. Dolayısıyla oyunu çok doğru oynuyor. Ve hiç öyle finans minans başka işlere girmiyor, sanatla uğraşıyor. Yokluk içinde ölüyor ama yapıyor. Dünyaya imzasını atıyor. <laughs> Çünkü amacı o. Yani yeryüzüne gelirken bir amacı var. O amacı biliyor. Onu ruhani olarak içselleştirmiş. Spiritüalizmi biliyor. Onun için büyük bir sanatçı. Kendini ortaya koyması lazım. Bunun bedelleri var.
Büyük bir sanatçı olarak ona bedelleri verilmiş. İşte normal davranış biçiminde değil, efendim yokluk, sefalet, tek bir tablosu satılmıyor. Adam kendi yeteneğini biliyor o dönemde. Ama hiç kimse onu ciddiye almıyor. <laughs> O çağın çok ilerisinde çünkü. Yani o çağa ait bir ruh değil ki, iki yüz üç yüz yıl sonrasının ruhu. O çağda bulunuyor. Sınavı bu. Ya ona verilmiş yeteneğin bedeli bu. Adam o tablolarını yapıyor. Bak kimse demiyor ki ya sen nesin abi? <laughs> Öyle diyorlar. Ya bırak şimdi bu işleri ya. Çocuğum sen bir çay koy falan diyorlar ona. <laughs> Ya Van Gogh'u ciddiye almıyorlar. Bugün <laughs> tablosunu istesen alamazsın. <laughs> Böyle bir şey bu. Ya bunun bedeli bu. Ölümsüz olmanın bedeli bu. Dünya tarihine geçmiş birçok insanda da bu vardır. Yani kendi döneminde onun kıymeti bilinmez ama sonra ölümsüz olur gider. Yüzyıllar sonra hepimiz onu konuşuruz yani. Kendi döneminde kimse onu bilmiyor. Da Vinci'yi bile ciddiye almamışlar yani. Yani Leonardo da Vinci'ye bile gel buraya falan diyorlar yani Floransa'da. <laughs> Adam yüzyıllar önce adam helikopteri çiziyor. Yüzyıllar önce adam onu tasarlamış kafasına. Helikopter o dönem orta çağ. Deli misin diyorlar falan. Adam o kadar geleceği görüyor Da Vinci. Şimdi büyük bedeller vardır yani. Bu önemli bir şey bakın. Bu muazzam derecede önemli. Hayatımızda yaşadığımız olaylarda geçmişte yaşamayı, bir yerde saplantılı kalmayı falan bütün bunları bırakmamız lazım. Bu çok önemli. Bugüne adapte ol. Benim karşıma hep aynı insanlar çıkıyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir muhabbet yok. Senin karşına aslında her tip insan çıkar. Senin algın seni perdeliyor, görmeni engelliyor. Çünkü sen hep benzer tipleri daha önce seçmişsin. Sana onları gösteriyor. Burada başka bir adam var aslında. Sen onu görmek istemiyorsun. Çünkü diyorsun aa, yok yok. Kaç tane seansımda bununla uğraştım. Ya sizin çevrenizde şöyle bir adam da var, anlatıyorsunuz. Niye onunla bir çay kahve içmediniz? Ya Ali Bey, ya ben de biraz böyle uğraşacağım adamlardan hoşlanıyorum. Heh, bu bir itiraf anı, bu bir yüzleşme. Seansta yüzleşmedir bu. İşte bak adamlar çıkmıyor. Sen seviyorsun, sen tercih ediyorsun, sen onlarla uğraşmayı istiyorsun. Sen kendin kaşınıyorsun. <laughs> Ben o tip adamlarla uğraşmak istiyorum. Biraz problemli olsun. Ben kendim böyle bir uğraşayım, onu bir adam edeyim. Onu bir şekle sokayım falan. O adam bana göre değil, onda uğraşılacak bir şey yok. E, o zaman tamam olabilir, bu bir zevk meselesi ama aynı adamlar karşıma çıkıyor demeyin. Çünkü siz seçiyorsunuz. Aslında geniş bakarsanız bir sürü alternatif vardır yani. Bir sürü. Ben size direkt ispatlayabilirim. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Görüşmek üzere.